Evet, Samsunspor Altyapı İdare Koordinatörü Sayın Savaş Serdar Bey ile beraberiz. Yaz geliyor, okullar tatil olacak. Samsunspor'un futbol okulu ile ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Yani yaz geliyor, evet, futbol okullarımız da devam ediyor ama bizim zaten futbol okullarımız sürekli eğitim merkezi. Yaz kış devam eden bir eğitim programımız var. Ama okulların kapanmasıyla birlikte futbol okulu eğitimlerimizi, temel futbol eğitimlerimizi hafta içine kaydıracağız. 30 Haziran itibariyle hafta içinde futbol okulu faaliyetlerimiz başlayacak. Yaz dönemi faaliyetlerimiz başlayacak diyebiliriz.
Peki yaş grubu olarak hangi yaş gruplarını alıyorsunuz?
Şu anda mümkün olduğu kadar küçük yaşlara inmeye çalışıyoruz. En büyük yaş grubunu söyleyeyim. 2013'lüler kayıt olabiliyor bu sezon. En küçük de 2019'lular var. Oraya kadar indik. Yani çok sayıda 2019'lu sporcumuz yok. 2018'li işte sayımız az. Amacımız çocuklarımızı erken yaşta futbolla tanıştırabilmek, sporla tanıştırabilmek. Bu anlamda da duyurularımızı yaptık. Bu duyurular çerçevesinde kayıtlarımızı sürdürüyoruz.
Bu futbol okullarının sonunda bu çocuklara verdiğiniz eğitimde bu çocuklarla ilgili Samsunspor açısından ne gibi düşünceler var? Altyapıya kaydırıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Evet.
Seçme mi yapıyorsunuz?
Evet. Zaten akademi oluşumundaki en önemli nokta futbol okullarıdır. Neden? Çünkü futbol okullarında filiz lisanslı, yani hiç bir başka bir kulüpte oynamamış, lisanslanmamış sporcuları tespit etme şansımız var. Dolayısıyla biz bu sporculara temel futbol eğitimi verdiğimiz süreç içerisinde onların tespitlerini yapıyoruz. Sporcuların yaş gruplarına göre kendi yaş kategorilerimizde, yani bizim yarışmacı gruplarımızda olup olmayacakları konusunda kanaat getiriyoruz ve onları kendi takımımız içerisinde antrene ediyoruz. Sonrasında da lisanslıyoruz.
Son olarak şu anda halen de turnuva devam ediyor. Milli Eğitim'le yapmış olduğunuz işbirliği içerisinde kaybeden olmayan bir turnuva yapıyorsunuz.
Evet. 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 Hı hı, hı.
Çocuk yine aynı yaş grup çocuklarla ilgili.
Evet.
<clears throat> Bu çocuklarla maçlar sürekli devam ediyor. Bunların içerisinde size faydalı olanları tespit edebiliyor musunuz?
Evet. Evet.
Bununla ilgili nasıl bir gelişme?
Evet. Bunu da şöyle anlatalım. Sürekli turnuva düzenliyoruz. Bu turnuvalarda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, ASKF ile Amatör Spor Kulüpler Federasyonumuzla, Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürlüğümüzle ve TÜFAD'la sürekli işbirliği içerisindeyiz ve onlarla da sürekli tesislerimizi kullanacak şekilde hem amatör kulüplere hem de ilköğretim okullarına turnuvalar düzenliyoruz. Bu turnuvalardaki düzenlememizin amacı Samsunspor'un akademisindeki alt yaş gruplarındaki yelpazeyi geniş tutmak. Ne kadar çok fazla sporcuya temas edersek Samsunspor'un geleceği de o kadar hazır hale gelecektir diye düşünüyoruz.
Peki son olarak öğrencilerin anne ve babalarına ne gibi çağrıda bulunursunuz?
Bizim için çok önemli bir nokta aslında veli profili. Biz sporcu, aile ve kulüp işbirliği içerisinde, bu üçgen içerisinde hareket etmeye özen gösteriyoruz. Futbol okullarında devam eden sporcularımızın velilerinden de zaten buraya geliyorlar, iştirak ediyorlar. Onlar da saha kenarında sürekli çocuklarıyla birlikteler. Onlara da bize bu konuda destek olmalarını istiyoruz.
Peki bu bilgiler için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.